Değerli yarışseverler, İdman Pisti programı başlıyor. iki Eylül Pazartesi günü Elazığ'da start alacak atların idman pisti görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bir numaralı Arda Bey, İdman Pisti programının ilk konuğu Mehmet Parlak'la otuz Eylül'de çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır bir nokta iki, son dört yüzü otuz nokta iki oldu. iki numaralı Buğrahan sekiz yüzünü elli dokuz nokta beş, son dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz yaptığı galobunu yirmi dokuz Eylül'de Hüseyin Altun Kılıç'la yaptı. üç numaralı Ergüçlü görüntüde Fethullah Felhan'la otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk üç buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta dokuz oldu bu safkanın. dört numarada Özerdinç ekranlarınızda. sekiz yüzünü elli dokuz nokta üç yaptı, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta sekiz oldu bu safkanın. Fethullah Felhan'la otuz Eylül'de galobunu gerçekleştirdi Özerdinç. beş numaralı Reber Mehmet Parlak'la yirmi dokuz Eylül'de sekiz yüzünü bir sıfır beş nokta üç, son dört yüzünü yirmi dokuz nokta altı yaptı. yedi numaralı Uçan Ejderha görüntüde. bir Ekim'de Hüseyin Altun Kılıç'la katılacağı yarışa bir kenter yaparak hazırlandı. bir numaralı Sefir'in Kızı Fethullah Felhan'la iki yüz metrelik bir sprint yaptı bir Ekim'de, derecesi on dört nokta iki oldu. dört numaralı Ceyda Canım bir Ekim'de katılacağı yarışa Hasan Altundağ idaresinde bir kenter yaparak hazırlandı. beş numaralı Gup Sezen ekranlarınızda. sekiz yüzü bir çift sıfır buçuk, son dört yüzü otuz oldu. Mehmet Ali Aktürk'le otuz Eylül'de yaptı idmanını. altı numaralı Pelitli altı yüzünü kırk beş nokta iki, son dört yüzünü otuz nokta üç yaptı. Mehmet Parlak'la otuz Eylül'de çalıştı. yedi numarada Esila Sultan otuz Eylül'de Mehmet Doğan'la çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu Esila Sultan'ın.
Bir numaralı Çevik Vakti görüntüde Mehmet Doğan'la otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. iki numaralı Queen of the North görüntüdeki safkandı. altı yüzünü kırk iki nokta altı, son dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı. Hasan Altundağ'la otuz Eylül'de yaptı idmanını. üç numaralı Balbike görüntüde Menderes Avşar'la çalıştı otuz Eylül'de sekiz yüz elli üç nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı oldu. dört numaralı Doğu Lodosu sekiz yüzünü elli iki nokta sekiz, son dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı. Menderes Avşar'la otuz Eylül'de çalıştı. beş numaralı Kutup Kızı altı yüzü kırk üç nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta bir oldu. Hikmet Sarıdal'la otuz Eylül'de çalıştı. altı numaralı Noir Dragon altı yüzünü kırk nokta üç, son dört yüzünü yirmi altı nokta üç yaptı. Mehmet Taşkaya ile otuz Eylül'de çalıştı. yedi numaralı Kutul'un görüntüde Diyarbakır'da Yunus Çelikbaş'ta çalıştı otuz Eylül'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi altı nokta üç oldu. sekiz numaralı Lord of Gentleman görüntüde bir Ekim'de katılacağı yarışa Necmi Altın'la bir kenter yaparak hazırlandı. bir numaralı Çığlı Fırtınası. Dıştaki safkandı Yusuf Cengiz'le otuz Eylül'de Diyarbakır'da çalıştı. Çalışmasını kenter yaparak sürdürdü. iki numaralı Foça Storm görüntüde Hasan Altundağ'la otuz Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli beş buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. üç numaralı Hıvron görüntüye geldi. sekiz yüzü elli dört nokta bir, son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. Hasan Altundağ'la yirmi dokuz Eylül'de çalıştı. dört numaralı Hospital Girl görüntüde Necmi Altın'la otuz Eylül'de çalıştı. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi beş buçuk oldu. dört numaralı Kum Rüzgarı görüntüde sekiz yüz elli dört nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Mehmet Doğan'la otuz Eylül'de çalıştı. yedi numaralı Mir Ceylan'ı dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi beş nokta dört oldu. Fethullah Felhan'la çalıştı. sekiz numaralı My Night Sun görüntüde Mehmet Ali Aktürk'le otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta iki, son dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu.
dokuz numaralı Rosa Luxemburg görüntüde sekiz yüzünü elli dört, son dört yüzünü yirmi yedi nokta bir yaptı. Mehmet Ali Aktürk'le yirmi sekiz Eylül'de çalıştı. on numaralı Roselin ekranlarınızda. Hasan Altundağ'la otuz Eylül'de çalıştı Roselin. altı yüz otuz dokuz, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu yaptığı idmanda. on bir numaralı Süper Mecrin çalışmasını dört yüz metrelik bir sprint yaparak gerçekleştirdi Mehmet Emin Doğan idaresinde. otuz Eylül'deki sprintinde derecesi yirmi yedi nokta dört oldu. iki numaralı Asabi görüntüdeki safkandı. Mehmet Emin Doğan'la otuz Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. üç numaralı Anıl Amca sekiz yüz elli iki nokta üç, son dört yüzünü yirmi altı nokta dört yaptı. Necmi Altın'la otuz Eylül'de çalıştı. dört numaralı Pamukkale Burhan Sarıdal'la otuz Eylül'de çalıştı. bine bir sıfır sekiz nokta dokuz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. beş numaralı Baba Nasuhi ekranlarınızda sekiz yüz elli iki nokta üç, son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. Mehmet Doğan'la otuz Eylül'de yaptı idmanını. yedi numaralı Secret Soul görüntüdeki safkandı. Necmi Altın'la otuz Eylül'de yaptı çalışmasını. sekiz yüz elli iki nokta üç, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı Alucard görüntüde altı yüzünü kırk nokta sekiz, son dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı. Sami Kaplan'la otuz Eylül'de çalışmasını gerçekleştirdi. dokuz numaralı Toretto Sami Kaplan'la otuz Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli dört nokta üç, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. Şimdi görüntüye on numaralı Wheel of Time geldi. Mehmet Taşkaya ile bir Ekim'de katılacağı yarışa bir kenter yaparak hazırlandı bu safkan. on bir numaralı Caliburn Hüseyin Altunkılıç'la bir Ekim'de çalışmasını bir sprint yaparak sürdürdü. dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. bir numaralı Felhan Alp ekranlarınızda Mehmet Taşkaya ile otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk yedi buçuk, son dört yüz otuz nokta sekiz oldu.
iki numaralı Muş Fırtınası dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. Necmi Altın'la çalışmıştı. dört numaralı Mir Sılası görüntüde Mehmet Parlak'la altı yüzünü kırk dört nokta dört, son dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedi yaptı otuz Eylül'de. beş numaralı Aziz Ağa ekranlarınızda. Burhan Sarıdağ'la otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk altı buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. altı numaralı Başyapıt görüntüde Mehmet Ali Aktürk'le otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta dört, son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu Başyapıt'ın. yedi numaralı Ben Hadır görüntüye geldi. Fethullah Felhan'la otuz Eylül'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi dokuz nokta üç oldu. dokuz numaralı Kanturalı Ateşi görüntüdeki safkandı. Diyarbakır'da Şehmus Demirkapı ile çalıştı yirmi dokuz Eylül'de. altı yüzü kırk dört nokta yedi, son dört yüzü otuz oldu. on numaralı Rüzgar Hamza. Mehmet Emin Doğan idaresinde dört yüz metrelik bir sprint yaparak katılacağı yarışa hazırlandı. dört yüzü otuz oldu. bir numaralı Remili Kız Burhan Sarıdal'la katılacağı yarışa bir kenter yaparak hazırlandı. yedi numaralı Yağız Alp ekranlarınızda sekiz yüz elli dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dokuz oldu. İçte Yağız Alp, dışta Ulugöl vardı. Hasan Altundağ'la çalıştı Yağız Alp. üç numaralı Boztepe Bey'i dıştaki safkandı. İçte ise Hoş Seda vardı. Burhan Sarıdal'la çalıştı Boztepe Bey'i. sekiz yüzü bir sıfır bir, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. dört numaralı Vitali sekiz yüzünü bir çift sıfır nokta sekiz, son dört yüzün otuz nokta bir yaptı. Hasan Altundağ'la otuz Eylül'de çalıştı. beş numaralı Harput Ateşi sekiz yüzünü elli dokuz, son dört yüzünü yirmi sekiz nokta dokuz yaptı. Mehmet Emin Doğan idaresinde otuz Eylül'de çalıştı. sekiz numaralı Dikme Ası ekranlarınızda dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi dokuz nokta dört oldu. Mehmet Emin Doğan idaresinde otuz Eylül'de çalışmıştı. dokuz numaralı Gediskaya Burhan Sarıdal'la otuz Eylül'de çalıştı. Katılacağı yarışa bir kenter yaparak hazırlandı. on numarada Tumbul Sancar Hüseyin Altun Kılıç'ta yirmi dokuz Eylül'de çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır bir nokta yedi, son dört yüz otuz bir nokta iki oldu.
bir numaralı Buz Ova sekiz yüzün elli sekiz nokta iki, son dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. Sami Kaplan'la otuz Eylül'de çalışmasını sürdürdü. iki numaralı Dimar'ın kızı içteki safkandı. Dıştaysa Snow Beauty vardı. Hasan Altundağ'la çalıştı Dimar'ın kızı, altı yüzünü kırk iki nokta bir, son dört yüzünü yirmi yedi nokta iki yaptı. otuz Eylül'de çalışmıştı. dört numaralı Mirza Kızı Mehmet Doğan idaresinde yirmi dokuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu yaptığı çalışmada. beş numaralı Perelina Kızı görüntüde. Mehmet Ali Aktürk'le otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi altı oldu. altı numaralı Princess Beyza ekranlarınızda. Diyarbakır'da Yusuf Cengiz'le otuz Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi oldu Princess Beyza'nın. yedi numaralı Snow Beauty Dimar'ın kızıyla birlikte çalışmıştı. Snow Beauty dıştaydı. Mehmet Şahin'le çalışmasını gerçekleştirdi. altı yüzü kırk bir nokta altı, son dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. sekiz numaralı Super Runner görüntüde Hüseyin Altun Kılıç'la otuz Eylül'de çalıştı. altı yüz kırk nokta üç, son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. dokuz numaralı Sweet Woman görüntüde altı yüzün otuz sekiz buçuk, son dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı. Necmi Altın'la otuz Eylül'de çalıştı. on numaralı Vernalia görüntüde Fethullah Felhan'la yirmi dört Eylül'de çalıştı. altı yüz kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. on bir numaralı Wonderful Girl Elazığ İdman Pisti programının son konu. dört yüz metrelik bir sprint yaptı Mehmet Taşkaya ile derecesi otuz bir oldu. Sevgili yarışseverler, Elazığ İdman Pisti programını izlediniz. İdman Pisti programı burada son buldu. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.